Üçüncü günün şafağı.
4 la.
Hayır, 3 değil mi?
3. En iyisi.
Of.
Tüm toplayamıyorum. Tug6erk üstüne oturuyor.
Böyle yap. Together stronger. Efendim?
Tek sen kaldın. Önce şunu yutalım.
Ben de
Oo nasıl ya?
Aklında ne var söyle bu. Aklıma ya. Olmuyor mu Emre Bey?
Ne? Her zaman daha
Ne diyorsun? Likya yolunu yürüyoruz. <laughs>
Fethiye'ye kadar gidecek misiniz?
Yok.
İşte bu Likya.
Hacettepe Üniversitesi. Aha.
Ben 10 sene orada çalıştım. Biyolojinin altındaydık biz.
Teşekkürler size de. Nasıl hissediyorsun?
Camadan Süper.
Nasıl hissediyorsun? Yine.
Bir yudum içmek istiyorum.
Buradan dönelim, oraya gitmek için. Bir evim olacak burada
Ne taraftan?
Saati biliyorum numarası bebeğim.
ileride. Sadece bekleyin. Bir 20 yıl var. Bedevi evi.
Al. İnşallah söyleyeyim. Ben bir istiyordum. Bunu al. Sen gitme annem.
Gidiyor.
Şu an Kayaköy'e gezip servisin tekrar geçeceği saatte yolda durup Fethiye'ye geçelim.
Aynen.
%100 ev.
Hayır.
%100 Ebru'nun.
Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum.
Bay bay.
Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız.
İnanılmaz bir açı. İnanılmaz bir açı.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon.
Hayır, ben buradayım.
Gezdim balkon balkon sanki adım Elvan'da.
Abiler
Şarkıya bayılacaklar.
Benim adamlar geldi.
Asyalı bu sefer.
Evet, adam şeyle
Burada bir amca var.
Bak.
Hayır mı la? Geblo. Yapracıktan Kızılay'a metro. Alemlere akmayak mı eş dost? Erasmus'lu ortamlara let's go. Çin çin Ghetto. Altında mamak ve eşim eskort. Aynasızlar bütün gece meşgul.
Kaya mezarları var. Gitmez onlar.
Ankara'da Boldur gayrimeşru.
Şurayı girmem lazım.
Çıkarttı gezek bu şehri bir görsen
Ben çok
Ben de kapanacağım.
akşam. Işıl ışıl her yer pavyon gibi mor nettin Gökçek başkan. Takılıyorsunuz geceniz iyi olsun kardeş. Varsa barda koy şarabından bir bardak. Dert etmene gel derdini çöze kaybediyorum baba. Başını yesin gel takılak diyorum kardeş sana.
Otobüste şapka İsmail.
Gözünle koyunun açılır kesin. Şeklimizin hep sokaklarda bütün bu bebeler hep aykır beni. Ama bu yaptığın ayıp be kardeş. Pavyonda bütün maaşını yedi.
Ne aldın?
Ne demek, hiç ağzınızda yeni
Kola, Fanta,
Ben onları sevmiyorum.
görmedim.
Ha, işte o benimki.
Sprite.
Ben şarjı olup olmadığını anladım.
Sadece küçük bir parça alıp.
Güzel tadı.
Isırsana.
Sonra
Bir tane mi var?
Siz niye aynısınız ya?
Sen içmeyecek misin? İçeceğim.
Al yavrum.
Oo teyze gözleme ya. Kahve keyfi.
Dön. Düzenlemeleri kopyala.
Şekersiz mi abi?
Kopyala.
Evet.
Kahve. Dur, İnternetimi açıp şey geçeceğim. Diğer hesaba geçeceğim ve atacağım. Gerçekten atmak istiyorum çünkü.
aldım.
Hop bir hop bir hop hop bir.
Baksanıza.
Şeye
Isırayım bir dahakine lütfen.
<gasps> Evet, evet. Oo. Yok. Bu mu? Türkiye cüzdanı. Çantanda açıkta duran şeyleri koyarsın. Ne bileyim şeker koyarsın. <laughs> Anadolu hissettiriyor.
Köy işte.
Hayır, vallahi değil. Çok güzel. Bak. Aa, çok güzel. Güzeller. Çok güzel değiller mi? Bak.
Bakacağım.
Ben sanırım sadece bu ikisini alacağım ya.
Biz Ankara'dan
Ankara'dan.
Bir şey söyleyeceğim.
geliyoruz. Aynen.
Ne yapıyor Tug6erk? Hepsini. Evine gidiyoruz. Bilir. Ama deneyeceğiz.
Antalya'da aldığımıza
Çok maalesef.
Muğla kart satın aldık. Neye yarıyor? Hiç.
Çağdaş kente Çağdaş Kart.
Muğla kart.
Otobüse binip Ankara'ya döneceğiz.